Sıradaki konuşmacımız Türk Otomotiv Tedarik Sanayi'nin 2030 vizyonunu ve küresel rekabette ön sıralarda yer almak için gerekli stratejileri bizimle paylaşacak. TAYSAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yakup Birinci'yi davet ediyorum.
Merhabalar, ben Yakup Birinci, Birinci Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda yaklaşık olarak 1,5 aydır TAYSAD Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Bugün size biraz Türkiye'deki otomotiv tedarik sanayinin gelişiminden bahsedeceğim. Geçmişten bugüne çok fazla sayı olan slide göreceksiniz ama merak etmeyin, birçoğunu hatırlamayacaksınız. Son kısma doğru biraz daha otomotivin içinde bulunduğu dönüşümü, hatta bugün de burada olmaktan çok mutluyum çünkü ilk MEXT'e geldiğimde biz de TAYSAD üyelerine nasıl bu dijital dönüşüm yolculuğunu tamamlarız diye veya sürdürebiliriz diye çalışmalar yapıyorduk. Bugün yapmaya devam ediyoruz buradaki Siri vasıtasıyla. Ama esas mutluluğum bu mor inek örneğini vermek gerekiyor. Çünkü belki de Cem Bey bahsetti, işte 95'te bir program veya makine satıcılığından başlayıp sonrasında gerçekten bu işe gönül verip, kafayı yorup, emekleri birleştirerek acaba ileriye nasıl taşırım diye düşünen insanların olması ve böyle kurumların artması, Yenasoft markasının altında da Yenaplus'ın, Yenasim'in gelişimini görmek ayrıca beni çok mutlu ediyor. Bunun da tabii biz sektör olarak, tedarik sanayi olarak da nasıl işbirliğini arttırabiliriz? Biraz da böyle ödev alarak ayrılacağım. Şimdi tabii çok hızlı size TAYSAD'dan biraz bahsedeceğim. Biz yaklaşık olarak 250 bin kişilik bir iş gücünü temsil eden, 540'tan fazla üyesi olan, hatırlaması benim için çok kolay oluyor çünkü ben de 78 doğumluyum. Benle aynı yaşta olan bir derneğiz. Bugün aslında otomotiv tedarik sanayi anlamında ülkede sektörü temsil eden tek derneğiz. Bu slaydı şöyle önemsiyorum. Biraz önce dediğim gibi bir tecrübe birikimi, endüstriyel anlamda bir endüstriyel, entelektüel sermaye birikimi olmadan da bir şeyler tamamlanmıyor. Bizim üyelerimizin yaklaşık olarak %60'ı 30 yılı aşkın bir süredir bu sektörün içerisinde faaliyet gösteren firmalar. Bunu neden önemsiyorum? Bizler her zaman yurt dışına gittiğimizde tabii ki de belli metrikler üzerinden rakip ülkelerle kıyaslanıyoruz. Bu bizim güçlü kasımız. Çünkü şu anda rakip olarak maliyet avantajı olabilir, farklı teknolojilerin veya farklı endüstrilerin gelişmesiyle ilgili ilerleyen ülkeler olabilir. Oralarda baktığımızda bu işi uçtan uca, entegre, tam bir tedarik zinciri mantığında 30 yıldan fazla bir süredir yapıyor olmak bizim için değerli bir aslında varlık olarak masaya koyduğumuz bir değer oluyor.
Bu bizim üyelerimizin dağılımı. Neden önemli? Evet, biz bir üçgenin içerisine sıkışmış olan bir pozisyondayız. İşte Bursa, Sakarya, İstanbul diyelim. Araya da Kocaeli'yi aldığımızda. Ege'de evet var. Ama biz bir taraftan da bu işin Türkiye'nin bütününe yayılması için de ciddi bir gayret gösteriyoruz. Tabii ki de kolay değil. Tabii ki de bugün uzakta Anadolu'da bir endüstri işletmesinin kurulup gelişmesi, belli bir seviyeye ulaşması kolay değil. Ama bununla ilgili de birçok iyi örneklerimiz var. Özellikle Hakan Bey'e ben de buradan bir göz kırpıyorum. Çünkü ilham almamız gereken önemli yatırımlar ve önemli adımlar. Çünkü baktığımızda diğer ülkeler işte bunu çok iyi başardıkları için ülkenin tamamında kalkınmayı tamamlıyorlar ve başka bir sürü aslında ekosistemin gelişmesini ilerletiyorlar. Bu sağ tarafta gördüğünüz veriler de birazdan anlatacağım. Aslında Türkiye'de bir arabanın ya da bir aracın şu anda bildiğim kadarıyla %87'ye kadar oranı üretilebiliyor yerli olarak. Tabii bu içten yanmalı motorlarda geçerli. TOGG bu arada iyi bir örnek. TOGG'da da ciddi oranda bir yerlilik var. Tabii entelektüel bir takım hakların yurt dışından kaynak olarak gelmesiyle bu sağlanıyor. Ama diğer markaların da bir şekilde elektrikli dönüşümü tamamladığında bizim gördüğümüz bir ara bu %20'lere kadar düşüyordu ki bu çok ciddi bir tehlike sinyalini gösteriyor. Şu anda gördüğümüz %30-35'ler seviyesinde hala mevcut endüstrinin elektrikli araçlarla ilgili dönüşüm tamamlandığında neye dönüşeceği biraz soru işareti. Atıl kapasite mi olacak yoksa başka teknolojilerde orada dönüşüm de mi tamamlanacak? Bunu birlikte izleyeceğiz. Burayı geçiyorum. Biliyorsunuz bizim üyelerimiz şu anda neredeyse dünyadaki birçok ana sanayiyle çalışıyor. Aslında bu işin şu anda yeni yükselen yıldızı olan Çin'le de ciddi anlamda işbirliği fırsatları şu anda kovalanıyor. Şimdi bu slaytta aslında biz ne yapıyoruz? Çünkü bazen TAYSAD'ın da tam ne yaptığı anlaşılamıyor. Veya bazen de çok şey yapıyoruz diye eleştiri alıyoruz. Çünkü birçok farklı noktada hem üyelerimize hem sektörün gidişatına hem genel resme temas etmeye çalışıyoruz. Bence burada önemli şeylerden bir tanesi, mesela bizim bir dijital dönüşüm çalışma grubumuz var. Bu çalışma grubumuz ciddi bir şekilde hem kendi proseslerimizde, iç üretim süreçlerimizde hem de aslında üyelerimizin bu yeni gelişen teknolojilerle birlikte ihtiyaç olan ürünlere yönelik ürün geliştirme süreçlerinde neler yapabilir diye birlikte çalışıyorlar. Bunun gibi gördüğünüz gibi birçok çalışma gruplarımız ve faaliyet alanlarımız var.
Ve artık biraz daha da bunu böyle bu son dönemde bir tabir var, akışkan sınırlar. Yani bir şeyi ben yaptım, planladım, oturttum, tamam bundan sonra hadi bu planı yapalım değil. Görüyorsunuz 2 haftada bütün dünyanın gündemi değişebiliyor. Değişen gündemde de hızlı bir şekilde acaba nasıl yeni çözümler üretebiliriz diye gayret gösteriyoruz. Ha, burası bizim için önemli çünkü yerli üretim ve yüksek yerlilik oranı, birazdan bir grafik göstereceğim. Biraz sinyal veriyor. O sinyali biz bir şekilde tekrardan olumlu hale döndürmeliyiz. Şimdi burada bu aslında eski bir çalışma. Yaklaşık 14.000 kişiye sormuşlar. İşte araba olsa ne olur, olmasa ne olur? İşte burada tamamen aslında bir araba ya da araç diyelim. Ve gördüğünüz gibi neredeyse %60'a yakını diyor ki ben arabasız bir hayat düşünemiyorum diyor. Şimdi sağ tarafa baktığınızda Afrika'da %78. Bu tabii şeyle de alakalı, şehirleşmeyle çok alakalı. Çünkü toplu taşımanın olmadığı bir ortamda arabasız gerçekten yoksunuz. Yani aslında bir yerden bir yere gitmek imkansızlaşıyor. Burada aslında araba demeyeyim, araç diyeyim özellikle. Bu biraz daha şehir gelişimleri, şeyler tamamlandıkça işte örneğin Avrupa, Asya'da biraz daha düşük oranlara doğru ilerliyor. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün en son yayınladığı rapora göre şu anda dünya nüfusunun yaklaşık %55'i şehirlerde yaşıyor. Orada ama ilginç bir tabir var. Şehirlerde yaşıyor diyor. Altı okuyorsunuz %40'ını şu anda içilebilir su kaynaklarına ulaşımı yok. Ama şehirde yaşıyor. Yani orada bir ilginç durum var dediğim gibi. 2050'de bu %66'ya çıkıyor. Şimdi birazdan yine anlatacağım. Hep böyle birazdan birazdan diye diye gidiyorum. 3 hafta önce Çin'deydik biz TAYSAD ekibi olarak. Yaklaşık 13 üyemizle birlikte geniş bir ziyarette bulunduk. 1980'den beri Çin'de 500 milyon nüfus büyük şehirlere taşınmış. Yani bugün 1.4 milyar dolarlık dolar diyorum, kişilik nüfusun 500 milyonu köylerden veya ne diyelim şehir dışı hayattan büyük şehirlere taşınmış. Yani şehirleşme arttıkça aslında böyle bir şey eğrisi oluşuyor. Araca olan beklenti ve talep artıyor. Sonrasında şehirleşme tam kendini tamamladığında da aslında bir miktar düşüyor gibi gözüküyor. Şimdi dünyada peki bu üretim adetleri ne alemde gidiyor veya nasıl sayılara bakıyoruz? Genel kaynaklara baktığımızda şu anda dünyada 1.6 milyar çalışabilir halde olan araç var. 2017 yılı üretim anlamında çok önemli bir yıl. Çünkü 2017 yılında dünyada rekor kırıldı. Ve biz 2017'ye baktığımızda dedik ki ya bu iş artık 100 milyona doğru gidiyor. O zaman 98 milyon, 99 milyon araç üretilmişti.
Sonra 2020'de pandemiyle birlikte ciddi bir düşüş oldu. Şimdi yine değinmek zorundayım. Biz o 2020'de Avrupa, Amerika Covid'le ciddi bir şekilde uğraşıyorken bu işin her ne kadar hani coğrafi anlamda kaynağı olduğu söylenen Çin'de yine kendi gözümle gördüğüm şeyi söyleyeyim. Biz bir endüstri bölgesine gittik. 2020 Ağustos'ta bir zirve gerçekleşiyordu. Zirvenin fotoğrafı vardı. 2020 Ağustos. Biz hatırlayın plaja gittiğimizde ikişer metre arada oturuyorduk insanlarla yakın durmayalım diye. 2020 aralığında bir endüstri bölgesinin açılışı var. Herkes orada ciddi bir şekilde yani devletten ve endüstriden ciddi bir katılım olmuş. Yani biz aslında belli şeylerle uğraşıyorken orası çalışıyordu, çalışmaya devam ediyordu. Sonra ne oldu? İşte 21-22 biraz ekonomi düzelmeye başladı gibi diyelim. Aslında 22'nin sonunda 23'le birlikte de elektrikli araçlar çok hızlı bir şekilde hem Avrupa'ya hem Amerika'ya girme eğiliminde bulundu. Teknolojik olarak da üst seviyede. O da işte şu anda içinde bulunduğumuz son 2-3 hafta içerisindeki ticaret savaşlarının tekrardan alevlenmesine getirdi. Ama bir başka bir sorun var. O sorun da eminim ki bugün buradaki sizlerin de ana müşterisi pozisyonda olan Avrupa. Avrupa 2017'den sonra, hatta birçok ekonomiste göre 2008'den sonra hiçbir zaman toparlanamadı. Ve grafiğini hep aşağı doğru gösterdi. Bu tabii bizler için bir tehdit. Çünkü hem yanı komşumuz hem ana pazarımız birçok ihracatçı firma için ve oranın zayıf olması, hani klasik tabirle Almanlar yenildiği için biz de yenilmiş sayıldık. Bizler için çok iyi değil. Ama orada da önümüzdeki dönemde bir trend gözüküyor. Özellikle bu koalisyon süreci hızlı bir şekilde tamamlanıp beklenen yatırımlar gelirse Avrupa tekrardan, pardon Almanya tekrardan Avrupa'nın liderliği pozisyonuna yükselecek. Belki de orada Türkiye için de bir fırsat olabilir. Şimdi dedim çok fazla sayılar söyleyeceğim. Bizim vizyon olarak, TAYSAD olarak da kendimize koyduğumuz hedef Türkiye otomotiv sanayinin dünyada 10. olmasıydı. Aslında bu bu sene oldu. Yani hedef 2030 olan hedefi bu sene gerçekleştirdik. Ama burası çok kaygan ve kırılgan bir noktada. Çünkü ilk 10, 10. 1.5, 1.5 milyonlarda 10 ile 15 arasında şeye baktığınızda 1.519, 1.432, 1.243, 1.318, 1.394, yani 10.000 araç fazla üreten zaten 10'unculuğa çıkıyor. Demek ki ne gerekiyor? 9'unculuğu garantilemek. O ne demek? 2 milyon araç. Türkiye'de 2 milyon araç üretildiği noktada hem tedarik sanayi anlamında, hem iç pazar anlamında, hem aslında rekabetçilik anlamında birçok şey gelişecektir. Son dönemde yeni projeler gelmedi. Hatta üzücü olan şu, mevcut üreticilerin mevcut modellerini bile Avrupa'ya kaptırdık.
Ama şimdi son dönemde görüyorsunuz güzel haberler geliyor. Biraz beklediğimiz hızda ilerlemiyor gibi gözükse de BYD yatırımı, Chery yatırımı, <clears throat> Stellantis'in yeni oluşumuyla birlikte yeni bir projenin hafif ticaride gündeme gelmesi, Ford'un çalışmalarıyla birlikte bu iş tekrardan bir 2 milyon seviyesine göz kırpıyor. Biraz önce söyledim, Türkiye için 2017 bütün dünyada olduğu gibi referans yıldı. Ne yazık ki biz onun uzun bir süredir yakınına dahi gelemiyoruz. Yani 1 milyon 750 idi. Biz dünya için 100 milyon derken Türkiye için de 2 milyon diyorduk. Ha bu arada bugün herhangi bir programa Türkiye'nin araç kapasitesini sorduğunuzda 2.4 milyon araç diyor. Yani <clears throat> kapasite kullanımı açısından da baktığınızda aslında kapasitenin oldukça altında bir üretim var. Şimdi dünyada müthiş bir değişim ve dönüşüm var. Bunun beraberinde getirmiş olduğu adı ticaret savaşları denen veya farklı şekilde algılanan ama günün sonunda otomotivin etrafında dönen, çünkü bu büyük bir endüstri ve bu endüstrinin ticaret hacmi şu anda o kadar entegre bir halde devam ediyor ki kolay kolay da böyle bir vergiyle, bir değişiklikle günden güne sonuç değişmiyor. Ama bütün hikaye de bunun üzerinden dönüyor. Tabii ikinci veya birçok şeye göre de birinci belki yaklaşan da yine endüstriyel anlamda savunma sanayi var. Şimdi bu slide şundan dolayı önemli. 2022 yılında Çin'de 220 model varken bugün 373 model var. Şöyle bir teknikle ilerlediler. Önce dediler alt segmentte pazara girelim. Sonrasında orta segmentte yerimizi kuvvetlendirelim. Çünkü orta segmentte Avrupa iyi durumdaydı. Amerika'da da orta segment gidenleriniz bilir. Bizim Avrupa'nın da üstündedir orta segment sedan araçlar. Sonra o pazara doğru girelim ve pazar çeşitliliğiyle birlikte aslında en üst segmentten en alt B klasa kadar pazarı tamamlayalım dediler. Bugün aslında tamamen buna uygun bir modelle çalışıyorlar. Şimdi biraz önce söylemiştim. Biz Çin seyahatinde 4 ana sanayi, bir üniversite, <clears throat> bir endüstri ve teknoloji bölgesi ile ve bir takım da üst düzey yetkililerle görüşme fırsatımız oldu. Cem Bey bahsetti, Davos'taki önemli noktalardan biri işbirliği. İşbirliğinin aslında nasıl gözetimli bir şekilde yapıldığının en iyi örneğini gördük.
Üniversiteye gidiyorsunuz, ana sanayi firmasının arka bahçesi gibi bütün araç tasarım çalışmaları, birçok çalışma orada öğrencilerle birlikte, hocalarla birlikte yapılıyor. Teknoloji merkezine gidiyorsunuz, orada ta işte 2093 yılından dümdüz tarla olan bir yerde sıfırdan bir araziye endüstri bölgesi kurulmuş, önce teknoloji merkezi kurulmuş, önce biz ortak nasıl ürün geliştirebiliriz, araç geliştirebiliriz diye birçok marka bir arada çalışmış. Sonra ayrılmışlar. Herkes kendi yolunda rekabetçiliğine devam etmiş. Bir markaya gidiyorsunuz, ben diyor BYD'den işte motoru alıyorum. Öbürüne gidiyorsunuz, Xiaomi'den işte şu teknolojileri alıyorum. Xiaomi'nin kendi marka aracı var. Öbür tarafta işte CATL hepsiyle çalışıyor. Bir markaya gittik, 2023'e kadar NIO diyor bizim alt firmamızdı. 1 milyon araç ürettik bizim fabrikamızda. 2023'ten sonra ayrıldı, şimdi NIO ayrı devam ediyor diyor. Yani bu işbirliği, bu beraber çalışma disiplini aslında ilham almamız gereken bir noktada. Şimdi bunu bugün aslında taçlandıran şey ne? Neden önemli? Bizler kendi şirketlerimizde de birçok işte mühendis kadrolarımız var. Hatta belki yazılımlarımız var. Hatta işte bir ara şeydi, herkesin 3D printer'ı var. Birçok şeyi alıyoruz, ekipmanları alıyoruz. Devlet destekli alıyoruz, desteksiz kendimiz alıyoruz. İşte arkadaşların ihtiyaç var demesiyle alıyoruz. Ne kadar etkin kullanıyoruz? Ne kadar bunu rekabet öncesi işbirliğine yönelik bir arada proje geliştirmek için kullanıyoruz? Hatta ne kadar gerçekten üniversite sanayi işbirliğine dair güzel adımlarla ortaya koyduğumuz, ne bileyim, patent almış olan ya da bir uluslararası başarıya imza atmış olan ürünümüz, projemiz var. Evet, çalışmalar var, birçok şey yapılıyor. Ama bu rekabet öncesi işbirliği konusu bence ciddi anlamda geliştirmemiz gereken ve zayıf olduğumuz alan. Son şeylerde çok kullanıyorum. Tabir olarak bu şimdi tam İngilizceden Türkçe'ye tam oturmuyor ama partnership is the new leadership. Bizim genel kurulumuzda ben söylemiştim. İşte eski bir şey atasözü var. Galiba Afrika diyor ki işte hızlı gitmek istiyorsan yalnız git, uzağa gitmek istiyorsan birlikte git. Bence bugün ikisi de değil. Bugün hem hızlı gitmek zorundayız, uzağa da gitmek zorundayız. Bunu yapmanın da tek yolu beraber. Yani ben koşayım arkadan diğerleri nasıl olsa gelir de olmuyor bu iş. Birlikte hızlı gitme devrindeyiz. O yüzden burada hepimiz umuyorum ki bu işbirliğini veya bu ortak çalışma kültürünü nasıl geliştiririz diye düşünebiliriz. Çünkü dediğim gibi örnek var. Biz örneğin sondayız. Sanıyorum sırada bir şey var. 1-2 olması gerekiyor ama daha çok yolumuz var burada.
Bu grafiklerin güzelliği şu, 5 sene sonra dönüp bakıyorsunuz hepsi yanlış çıkıyor. Yani şu tahmin kısımlarını çok önemsemiyorum. Hatta buradaki bile 2025'te şeye baktım, satış dernek sonuçlarına. 2024 100 bin araç bu arada. Burada bizim ne gözüküyor? İşte 50 binin altında. Tabii farklı farklı yorumlar var işte. Kimisi hibriti de elektrikli sınıfına alıyor. Kimisi sadece saf BEV araçları alıyor. Ama bir grafik var. Demek ki bir yol var, gidişat. Bana en çok sorulan sorulardan biriydi. Ya işte bu elektrikten 2030'da karbon sıfırlanacak, bütün araçlar elektrikli mi olacak? O zaman da diyordum hayır. Çünkü hepsi için ciddi çalışma var. Hepsinin arkasında ciddi bir mühendislik aklı var ve o akıl kendi teknolojisinin de en iyi olması için uğraşıyor. Yani kimse havlu atmadı. Ben en son bir yıl boyunca şeyi anlattım. İçten yanmalı hidrojen motorlarını. 4-5 kişi şey dedi, o iş bitti dedi, yok olmadı dedi. Ya motorda problem yok da işte sıvı hidrojeni taşımak sorun, depolamak sorun. <clears throat> Geçen hafta Ford'un toplantısı vardı. Biz aracı yaptık, bitirdik. Testlerini de tamamladık. Yakın bir zamanda da ticarileşmesi için bir ortam hazırlıyoruz dendi. Yani demek ki hidrojen de olacak, elektrik de olacak, içten yanmalı da olacak, hibrit de olacak. Evet, biri biriyle yarışacak. Atladım. Hidrojende yakıt hücreli de olacak. Yani düşünün 1984'ten beridir ticari olan bir ürün hala pazarda kendine yer bulamadı. Bunu da bazen umuyorum aramızda tahmin ediyorum Ar-Ge'ci arkadaşlar vardı. Yani şeyi de sorgulamak gerekiyor. Yani 84'te bulunmuş müthiş bir fikir. Niye ticarileşemedi? Çünkü çok pahalı. Karşılık görmüyor baktığımızda. Ama dediğim gibi grafiğin yönünün değişeceğini düşünmüyorum. Ama sayılar mutlaka değişecektir ya da farklı veriler görebiliriz. Yine Türkiye'ye döndüğümüzde demin söyledik 10.'yuz. Şimdi bir zaman yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyorum. Burada belki birazdan burayı göstermek önemli. Tedarik sanayinin gelişiminde tabii ki de ana sanayinin rolü çok önemli. Ama bu grafik, ben hep söylüyorum, bizim tedarik sanayi adına en azından gurur duymamız gereken bir grafik. Çünkü baktığınızda o referans 2017 yılında tedarik sanayi 9.7 milyar dolarlık ihracatta payı varken bugün 15 milyar dolara yaklaşmış olan bir payı var. Tekrar diyorum, yani yukarının yatay gidiyor olması bizi mutlu etmiyor. Ama en azından kendi adımıza baktığımızda biz %50'lik bir büyümeyi gerçekleştirmişiz. Eminim şirketlerinizde de yaşanıyordur. Zor bir dönem. İhracatçı açısından çok zor bir dönem. Ama bunlar bana göre gelip geçici, yani mutlaka benzerleri de daha önce yaşanmıştır. Sonrasında bu grafiğin tekrardan yükselmemesi için bir sebep yok. Şu an kritik seviyede, çünkü Benim bildiğim çok fazla Türkiye'ye yeni proje gelmiyor İhracatçı tedarik sanayi firmalarına. Çünkü maliyetlerimiz çok rekabetçi değil. Şimdi bununla da biraz bağlantılı. Bunu aslında şey yapalım. Demin söylemiştim. Şimdi burada şöyle kötü sinyal veriyor. İçerideki pazarda ithal araç satış miktarı artıyor. Yani bu riskli bir şey. Tabii ki de bunun da arkasında yine mutlaka kur politikası, çeşitli ne diyelim uygulamaların bir doğal sonucu. Ama bu sürekli hale dönerse bu da iç pazarda bize sıkıntı yaratır. O yüzden bu grafiğin şöyle gidiyor olması aslında bir tehlike çanlarını gösteriyor. Şimdi biz üyelerimize dönem dönem nabız yoklaması yapıyoruz, anket yapıyoruz, soruyoruz. Ya sizin için 2025 yılında en önemli konular nedir diye. Şimdi sadece burada olduğum için bunu söylemiyorum. Bu konular mutlaka hepiniz için çok tanıdıktır. Ama mesela yapay zeka var mı burada? Yok. Dijitalleşme? Yok. Biraz önce bizim o grafiklerde olumsuz giden şeylerin de hiçbiri bunlarla çözülmez. Hani eminim klasik şey tabiri biliyorsunuz yani senin etki ve yetki alanında olmayan şeye kafayı yorma diyorlar yani bunu filozoflar bile diyor. Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmalıyız. Bunlarda farklı rüzgarlar olur, fırsat olur, tekrardan daha kötü bir tehdide dönüşür. Hepsi olabilir. Ama biz kendi iç süreçlerimizde verimliliği arttırmadan, dijitalleşme oranımızı arttırmadan, bugün artık çocuklarımızın eline kadar gelmiş olan yapay zeka uygulamalarını kendi uygulamalarımızda kullanmadan, kullanmaya başlamadan, bununla ilgili özendirici örnekleri piyasada paylaşmadan bence buralardaki şeylere bel bağlamak çok büyük risk. Bunlarda çünkü yakın vadede de çok sürpriz, pozitif sürpriz yaratacak şeyler yok. Bir şey daha var. Yine konuyla bağlayacağım. Bunu da çok anlatıyorum aslında ama yani biraz böyle içim yanarak da anlatıyorum. Ben ilk işte böyle 2000 yılıydı. Biz böyle bir ihracatta kendi şirketimizde işte yeni müşterilerle görüşüyoruz. Belli bir pazar yaratıyoruz falan. Müşteri bize bir ürün gönderirdi. Biz teklif verirdik. İşte ne kadar zamanda yaparsın derdi. 8 hafta derdik. Bizim bu arada mühendislik müdürü arkadaşımız da burada. O günleri çok iyi hatırlar. Emin misin derdi. 8 haftada yapabilir misin? Ya biz dönüp derdik ya 4 haftada da yaparız da. Şimdi hani mahcup olmayalım. 8 haftada yapalım. O gün elimizde bugünkü simülasyon programları yoktu, analiz programları yoktu. Bence entelektüel sermaye olarak da bu kadar kuvvetli de değildik. Bu kadar mühendislik gücümüz de yoktu. Hele ki ekipman olarak bunun çok çok gerisindeydik. Tabii ki de beklentiler arttı. Tabii ki de müşterinin de belli bir tempoya alışmış hızı var. Ama bugün biz 18 haftada ancak bir ürünü devreye alabiliyoruz. Bu time to market denen konu var ya.
Ve bizim çok kuvvetli olduğumuz bir kasta ülke olarak da şu anda biraz rekabette geri kaldık. Bizim rakiptir değildir fark etmez. Çinlilere baktığımızda bizim o 8 hafta dediğimize bazen nakliye dahil 5 hafta diyorlar. Nasıl diyoruz? Ya diyor ki ben koyar uçağa gönderirim. Kalıp örneği vardır, belki duymuşsunuzdur. 3 haftada kalıp yapıp gönderiyorlar. Biz 3 haftada kalıba bakıyoruz, kalıp bize bakıyor. Ya şuradan mı çizsem, bir aşağı ineyim, bir sigara içeyim geleyim, bir bakayım şuna, bir analiz yapayım. Ya şurası olmadı, bunlar olacak tabii ki de. Ama vatandaş gönderiyor şeyi. Ne oldu, kızdılar mı? <laughs> Heh, şimdi ona geleceğiz. Bu Çin, Çin, Çin deyip duruyorum. Çok da bu arada yani fanatiği değilim. Öyle bir sempatim de yok. Ama işte iyi şeyleri de söylemek de gerekiyor gözlemlediğimiz. Seyahatten döndük, ben insanlara paylaşıyorum, anlatıyorum. Kızdığım şeyleri de anlatıyorum. Yine bizim genel sekreterimiz Sevgi Hanım burada. Son dakikada programlar değişiyor. Sonra birisi dedi ki, ya dedi tabii dedi, adamlar dedi hızdan tasarruf yapmamak için bazı şeyleri yolda karar veriyor. Yani 50 kere analiz yapıp 51.'yi yaptığınızda ürün zaten pazara çıkmış oluyor. O yüzden hani hızdan da çok geride kalmamayı da ön planda tutmalıyız. Aksi takdirde rakip çok hızlı. Çok hızlı. Şansımız <laughs> Avrupa çok yavaş. Hantal. Biz arada bir yerdeyiz. Kültürümüzde hız var. Bence onu iyi adapte edersek, tekrardan da bir verimliliğimizi arttırırsak bizim için yol olumlu diyorum. Biraz zamanımı nasıl durumda? Açtım mı, bitireyim mi, <laughs> tamamlayayım mı? Bu aslında başta söylemiştim bu kısmı. Bizim tedarik sanayi olarak üretebildiğimiz ürün miktarını eğer ki dijital dönüşüm ve kendi iç süreçlerimizdeki dönüşüm yolculuğunu tamamlarsak tekrardan %70-80'lere çıkartabilecek kabiliyetimiz var. Aksi takdirde bunu ben söylemedim. Bir tane İtalyan benim gibi bir sektör temsilcisi söylemişti. 10 seneye kalmaz fabrikalarımız müze olarak Asyalılar tarafından gezilir demişti. Bu bir risk. Olabilir mi? Olmaması için gayret gösterirsek ve bugün buradan işte öğrendiklerimizle hemen döner dönmez yarın ben ne yapabilirim'e odaklanırsak olabilir. TAYSAD'la başladım, TAYSAD'la bitireceğim. Biz son dönemde derneğimizin bizde bir gelenek var. Sloganla yeni yönetim görevi devralıyor ve o sloganı sürekli aslında ön planda tutuyor. TAYSAD 5.0 dedik. Endüstri 4.0 çok ilginçti. Bize 2011'di galiba, 10-11. O arada işte bir tabir vardı, onu öğrendik. Hepimiz öyle biliyoruz. Karanlık fabrika. Dedi ki işte fabrikalar karanlık olacak, full otomasyon olacak, insana gerek kalmayacak.
Sonra ne oldu? Daha 2 sene öncesine kadar, ben söyleyeyim, bizim fabrikada sokaktan geçeni biz içeri alıyorduk böyle. Çünkü bir insan çalışmak istiyorsa bizim zaten ihtiyacımız vardı. Endüstri 5.0'da işte tam burada dedi ki o iş öyle olur ama insanı unutma. O yüzden human centric diyorlar. Odağına insanı koydu. Ve günün sonunda da yapay zekada, bütün dijital araçlarda aslında bu insanı daha kuvvetlendiren enstrümanlar. Hani hep deniyor ya insanın yerine, yerine değil. Onu daha nasıl diyelim kuvvetlendiriyor. O kuvvetlendirme sonunda da aslında potansiyel daha da ortaya çıkıyor ve daha da gelişim oluyor. Bu anlamda biz de TAYSAD 5.0 sloganıyla çevik, dayanıklı ve rekabetçi olarak önümüze bir yol koyduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.